Herkese merhaba. 15 Ekim 2025 Çarşamba günü, İstanbul Çekmeköy'de inanılmaz bir olay yaşandı. Saat 14.42'de meydana gelen olayda, 131 T numaralı ve 34 H O 3430 plakalı, İETT özel halk otobüsü şoförüyle 02 AFN 584 plakalı motosiklet sürücüsü arasında trafikte bir tartışma çıktı. Tartışma bir anda büyürken, sinirlerine hakim olamayan otobüs şoförü, aracı motosikletin üzerine sürdü. Bu esnada direksiyon hakimiyetini kaybeden otobüs şoförü, Çamlık durağındaki insanlara ve park halindeki araçlara çarparak güçlükle durabildi. 5 kişinin yaralandığı olayda, ağır yaralanan D.Ş. isimli kadın kaldırıldığı İlhan Varank Hastanesi'nde yapılan tüm müdahaleye rağmen ne yazık ki hayatını kaybetti. Olay sonrası otobüs şoförü ve motosiklet sürücüsü gözaltına alınırken, polis ekipleri kazayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlattı. Olayları an be an yakalamak ve her anı nokta atışı izlemek için takipte kalın.